Ülkemiz e, dört bir yanında yangınlarla mücadele ediliyordu. Biliyorsunuz İzmir'de üç farklı noktada da yangın çıktı. Alevler sadece doğayı değil yerleşim yerlerini de tehdit ediyor. E, yangına müdahale de sürüyor. Bölgeden endişe verici görüntüler çıkıyor. E, muhabir arkadaşım Kadir Yüksel e, sabah farklı bir noktadaydı. Şimdi Buca'ya gitti. Buca'da da işte yangın kontrol altına alındı mı, son durum ne, hemen kendisinden alacağım. İnsanlar tahliye edildi. Zarar gören binalar da var. E, Kadir günaydın. Tekrar merhaba. E, son durumu alalım mı senden?
Evet, e, Buca
Buca'dasın değil mi? Buca'dan aktarıyorsun son durumu. Zannediyorum Buca'da daha da şiddetli değil mi? Ne, nedir oradaki son durum?
Evet, e, gerçekten oldukça şiddetli, senin de söylediğin gibi Buca ve Gaziemir arasındaki Kısık e, mahallesinde. E, dün aslında Buca'da yangın başladı. Buca'dan Kısık mahallesine, Gaziemir'e doğru sıçradı. Şu anda havadan müdahale ekranlarınıza geliyor. Kameraman arkadaşım Onur Aksakal getiriyor. Yoğun bir duman görüyorsunuz. Çok yakın bir noktada zaten havalimanı var. Havalimanına yakın hem de konutlara yakın olan bir bölge burası. Ama yoğun dumanları görüyorsunuz. Havadan gerçekten çok ciddi bir müdahale var. Öyle ki helikopterleri sayamadım az önce. Biri e, su atıyor, bir başka diğeri de su atmaya devam ediyor. Şu anda da geliyor ekranlarınıza. Tabii e, gündüz olduğu için bu e, yoğun duman ve alev görüntüsü ekranlarınıza çok zor geliyordur illaki ama özellikle bu noktada e, dün başlayan Buca'da yangın Gaziemir'e doğru, ormanlık alana doğru sıçradı. Gece tabii ki karadan müdahale vardı. Gece karadan müdahale yapmak mümkün oluyor çünkü e, havadan herhangi bir müdahale olamıyor gece. Ama sabahın ilk ışıklarından itibaren gerçekten müdahale ekipleri havadan e, oldukça yoğun bir şekilde hem uçaklarla, yangın söndürme uçaklarıyla hem de ekranlarınıza gelen bu yangın söndürme helikopterleriyle müdahale ediyorlar dumanlara. Ama gerçekten rüzgar da hala da esmeye devam ediyor. Dolayısıyla e, hep şunu söylüyoruz, rüzgara karşı, zamana karşı bir yarış var, zamana karşı bir mücadele var. Şu anda e, ama yine de sevindirici haberler var. Dün kapalı olan bir yol vardı. İzmir-Aydın otoyolu yangın nedeniyle tekrar yeniden açıldı. E, bu kavşak havalimanına bağlı olan bir kavşaktı. E, olumlu haberlerden bir tanesi. Dün e, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı da olumlu haberlerin aslında mesajını verdi. üç tane büyük yangın olduğunu kaldığını söyledi. Diğer altı yüz yirmi bir yangının söndürüldüğünü söyledi. İşte bu kalan üç yangınlardan yangından bir tanesi şu anda ekranlarınıza geliyor. Büyük yangından bir tanesi. Evet, bir yangın söndürme uçağı şu anda bakın ekranlarınıza geliyor. Orada Yanan bir alana, yoğun yanan bir alana alevlere müdahale etmek için tabii çok yakın bir noktadan, denizden alıyorlar büyük ihtimalle suyu veya çevredeki göllerden alıyorlar. Hem yangın söndürme uçakları hem de yangın söndürme helikopterleri. Ama e, şu an bakın yine aynı bölgeye bu defa da yangın söndürme helikopteri müdahale ediyor. O alana girmemiz bizim için oldukça zor çünkü içeride kalan bir bölge biraz daha. Fakat yangına işte bu kadar ciddi bir müdahale yapılmazsa hemen aşağıdaki çok yakın noktalardaki mahallelere, konutlara sıçrayabilir. Bunun geçen sene örneğini yine İzmir'de görmüştük. Bazı mahalleler, hatta İzmir'in merkezine doğru alevler gitmişti. Bugün ve dün geceden itibaren de yine Buca'nın merkezine doğru aslında tehdit eden bir yangın olabilir. Ancak şu anda e, oldukça yoğun bir müdahale var. Özellikle havadan hem e, yangın söndürme uçaklarıyla hem de yangın söndürme helikopterleriyle oradaki alana müdahale ediliyor. Tabii sonrasında soğutma çalışmalarının yapılması önemli ve aslında gece çökmeden bu yangınların söndürülmesi, soğutulması önemli. Çünkü e, gece havadan müdahale olmadığı için bu yangın, bu alevler yeniden sabahleyin, sabaha karşı yeniden alevlenme e, durumu söz konusu olabiliyor zaman zaman. Yani söndürdük dediğimiz noktada eğer soğutma çalışmaları gece yapılmazsa sabah yeniden alevleniyor. Çünkü hem kuru otlak alanlar var hem de e, oldukça kuru ağaçlar, kuru yapraklar var. Yeniden közleniyor alevler, rüzgarla birlikte, kıvılcımlar rüzgarla birlikte taşınıyor ve dolayısıyla yeniden e, tekrar alevleniyor. Ama tekrar edelim, dün Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın önemli açıklamaları vardı. Üç tane büyük yangın kaldı dedi. İşte o üç büyük yangından bir tanesine şu anda müdahale ediliyor. Diğeri Ödemiş'te hala daha devam ediyor. Çeşme'de bugün sabah saatlerinde ekranlarınıza getirdik. Kısmen resmi olmasa da kısmen bir kontrol durumu söz konusuydu artık. Ee, bugün de umarız ki burada Buca'da kontrol altına alındığı haberini verebiliriz. Çünkü gerçekten hep şunu söylüyoruz, ciğerlerimiz yanıyor diyoruz. Ama gerçekten de geçen yıllarda takip ettik yangınları. Bu sene havadan özellikle daha organize, daha hızlı sonuçlar elde edilebiliyor diyebiliriz. Bunu söyleyebiliriz. Şu anda Buca'da yangın söndürme çalışmalarını an itibariyle ekranlarınıza getirdik. Hem yangın söndürme uçaklarıyla hem de yangın söndürme helikopteriyle birlikte.